Çocukluğumda beri bende bir sanat sevgisi vardı. Yani resim yapıyordum. Tatil günlerimde de Menevir'de bunu mesela resme dökme, çamur mamur, kil topraktan resimler, heykeller, heykelcikler yapmaya başladım. Eriş'e takriben yüz elli sene gelmişiz, Eriş'e yerleşmiş Erşat Köyü. Ben bin dokuz yüz elli doğumluyum. Münevir köyünde doğdum. Çocukluğum çok böyle fakirlikle geçti. Çok acı çektik. Babamız fakirdi. İlkokulu okudum. O da yatılı okulda okuyabildim. Çünkü bizim köyümüzde herhangi bir okul okul yoktu. Büyük bir sefalet içinde hayatımız geçti. Fakat çocukluğumda beri bende bir sanat sevgisi vardı. Yani resim yapıyordum. Şimdi bu sefer resme karşı büyük bir ilgim oldu. Ben bu yavaş yavaş bu benim içime işledi. Nereye mesela doğada ne gördümse onu resme dökmek. Hatta kalem, kalem olmadığı yıllar, okumadığım yıllar çocukluğum daha e, ne bileyim yedi sekiz yaşındayken çiviyle resim yapıyordum. Çiviyle, çivi, altı yedilik çiviyle. O zaman çamur soyalar vardı. Çoğu evimizde çamur suya var. Onun suyaları üzerinde resim yapardım. E, kapı, kapı tahtaları üzerinde resim yapardım. Babam bana çok kızardı. Ve çoğu zaman da anama da çok kızardı. Ve bu yavaş yavaş bu resim bende büyük hayran şey oldu. Herkes beğenmeye başladı. Zaten okula gittiğim zaman okulda da sekiz yüz elli tane Erciş Yatılı okulda sekiz yüz elli talebe vardı. Üç derste ben birinciydim. Tarih, coğrafya ve resim. Üçünde de birinciydim. Hani kendimi mat etmiyorum, öyledim. Ama köyde, fakir bir köyde gitmiştim. Zengin değildim. O mesela okuyan arkadaşlar paraları vardı, babaları ağadı. Onları okuttular fakat ben okuyamadım.
Okuyamayınca bu sanatı başka türlü şekillerle e, geliştirdim. Ve bu sefer Erciş Belediyesi'ne çalıştım. Allah rahmet eylesin Abubekir Çiftçi biraz okuma yazması fazla yoktu. Yalnız bana biraz destek oldu, yani elimi tuttu biraz. Orada da nam salmaya başladım. Erciş'in bütün heykelleri hemen hemen ben yaptım. O Emrah Selvi heykelleri, ondan sonra ne bileyim bazı kemerler, çeşmeler, birçok sanatı belediye kazandı. Ma- maalesef belediye bu sanatıma karşı ilgisiz durdular, beni adeta kandırdılar. Kardeşe söyle, bu sefer kendi başıma şey yapamayacağımı anladım. Dedim bir atölye açayım, bir heykel atölyesi veya bir sanat atölyesi açalım. Bari birkaç tane genç yetiştirelim. Bu sefer bütün devlet kapıları üstüme kapandı. Hatta Kültür Bakanlığı'na da birkaç defa mektup yazmışım. Mektuplar elimde, elimde. Fakat ilgilenen kimse olmayınca kendi bahçemde bir kendi yaptığım sanatı sergilemek istedim. Ve böyle bu da güzel oldu. İşte getirip kendime işte bu Arzaşkun Kalesi'nin bizim Erciş'e ait Zernaki Tepe'de şu anda da izleri olan Urartu şehrinin minyatürünü yapmaya başladım. E, bahçeme biraz bir şeyler kazandırdım. Ve bu şekilde ne bileyim moral bulmaya çalıştım. Ben eski tarihe çok aşığım. Hani tarih evrenseldir. Bazıları tarihleri getirip ırkçılıkla şey diyorlar. Mesela falan kesin tarihi e, sevmiyorum. Nasıl sevmiyorsun? Sevmiyorum ya adamı mesela geçmiş tarihlerini sevmiyor diyorlar. Ben şaşırıyorum ya. Tarih bir evrenseldir. Yani ben herkesin tarihini de seviyorum. Hatta Roma'nın, hatta Bizans'ın, hatta Ermenilere. Mesela sanatları güzel. Türklere.
Bütün sanatları seviyorum. Arap sanatları da vardır. Ya e, sanat sanattır yani evrenseldir. Yani sen ona hor görebilir misin? Hor bakabilir misin sanata? Sanat benim canım ciğerimdir. Severim sanatı. Onun üstünde başka bir şey sevmiyorum, ben sevmiyorum desem inan sanatı çok severim. Çünkü sanat bir ülkenin aynasıdır. Gerçek. Yani bir turist Türkiye'ye geliyorsa sanat için geliyor. Binalar için gelmiyor. Binalar, adamların binaları bizimkinden daha yüksek. Ne için geliyor? Geçmiş tarihi, geçmiş mesela medeniyetleri araştırmak için geliyorlar bu adamlar. Fakat eli boş dönüyor çoğu zaman. Çünkü biz sanatı sevmiyoruz. Mesela eskide kütüphaneler varmış. Berlin, mesela Bağdat Kütüphanesi, İskenderiye Kütüphanesi. Ne yapmışık? Getirmiş bunları yakmışık ya. Ya niye yakıyorsun? O içinde kitaplar var, tarih var. Ne yapmışlar? Şimdi biz kime muhtaç oluyoruz? Berlin Müzesi'ne, Memnun Müzesi'ne. Ya bu bizim için utanç verici değil mi Allah sen? Sanatımıza da, kültürümüze de, kütüphanelerimize de sahip çıkmamız lazım. Ama benimle ilgilenen hiç kimse yok. Keşke Turizm Bakanı beni de alsaydı cemaatin içine, sanatın içine. Mesela getirip burada Akdamar Kilisesi'ni yaptılar. Ya ben bir taş heykeltıraşıyım. Ya orada bazı taş heykeller kırmıştı. Vallahi onarabilirdim ben. Ama ben, ben, beni hiçbir zaman ne çağırdılar ne de ihtiyaç duydular. Bu beni üzüyor biraz. Beni gerçekten biraz üzüyor. Çünkü bu memleket hepimizindir. Yani memleketimizi şenlendirelim diyorum.